Türk savaş geleneğinin bir yansıması Sayokan'dan bahsediyoruz. Bir dövüş sanatı diyoruz. Her geçen gün birçok kişi tarafından daha da çok biliniyor. Yine Sude Gülaker'le Can Kılınç gitti. Bu efsane sporu bakın nasıl görüntüledi.
Bu spor hani sadece öyle kendini koruma için değil, bir aşka, bir şeye, tutkuya dönüşünce bu şekilde şimdi yaklaşık 10 yıldır falan buradayız.
Nasıl öğrendin bu sporu? Bir iki hareket gösterir misin?
Savaşçıların yolu Kağanların yoludur. Bizde Kağanlar çok önemli. Kağanların savaş sanatlarındaki yapıları bizim için önemli.
Bordo Berelilerden polis akademisine, polis akademisinden üniversitelere kadar öğretilen savaş sanatı artık 7'den 70'e herkesin milli sporu haline gelmeye başladı. Türk'ün öz mirası olan Sayokan hem savunmayı hem de disiplini öğretiyor.
Türklerin binlerce yıllık savaş kültüründen beslenen Sayokan, 1999 yılında federasyon çatısına kavuştu. Bu spor branşı Türkiye'de 26 ilde, yurt dışında da 12 ülkede yayıldı. 26 yıldır Anadolu'nun ruhu, Türk'ün nefesi sloganıyla büyüdü.
Orta yaş ve üzeri insanlarımıza da yönelik programımız var. Ordu personelleri geçmişte Foça Komando Tugayı'nda, Özel Kuvvetler Komutanlığı'nda rütbeliler Sayokan eğitimleri aldılar. Emniyet Teşkilatı'nın içerisinde rütbeli olarak, komiser olarak eğitim aldılar.
Hem teknik açıda çoğu spordan farklı tekniklerimiz var. Hem de şöyle söyleyeyim, Türk sporu olması, Türklüğü ifade etmesi en büyük fark benim için.
Kore'nin milli sporu Tekvando'nun dünyada gördüğü ilgiye benzer şekilde Sayokan da Türkiye'nin evrensel sporu olma yolunda hızla ilerliyor. Çocuklardan gençlere, kadınlardan yaşlılara kadar geniş bir kitle tarafından öğrenilen bu spor yalnızca dövüş teknikleri değil, aynı zamanda cesaret, dayanıklılık ve milli kimlik bilinci de aşılıyor.
İlk gelenlere bu milli şuur, milli bilinç aşılanıyor. Dolayısıyla biz buraya gelirken özellikle Mehter Marşı ile olsun, antrenmanlarımızı, derslerimizi Mehter Marşı ile olsun, diğer Türk müzikleriyle olsun, bunlarla bu şekilde yapıyoruz. Yine bunun haricinde antrenmanlarımızda örf adetlerimiz öğretiliyor.